Ver abi. Şunu bire al. Geç lan yerine.
Ananı sikeyim, arkadan çığlık geliyor. Dur Ruthless. <laughs> Ruthless sadece izle şu rezil köpazeyi.
Kaçma amına koydum lan o. Sen sıkmıyor musun lan?
Yo, ben sadece kaçacağım abi. <laughs>
Lan bana bak, o arkadaki çocuk dikkat et. <laughs>
Helal lan. Dümdüz duran adamı vurdu. Ananı sikeyim, gelişme var.
Orospi benim mouse bozuk.
Yani mouse bozuk, götün bozuk, kızlığın bozuk.
Sen ne diyorsun? Amına kodumun adamı. Ne güzel bir şey lan. Nerede? Lan benim şeyim nerede ananı sikeyim. Lan benim o, o şey yok, mızrak yok.
Ananı sikeyim tutmadı.
Amına kodum apacı sen yarrağı yedin. Bak sikerim ha yolunu yordamı. Kaşmer seni. Nerede o amına koydum? Bu, bu tarafta mı da o acaba? İbne.
Bir saniye.
Nerede?
Bir saniye.
Nerede?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Heh, gel abi.
Şunu bir şey yapayım da amına koyayım. Heh. Tamam.
Gel. Lan benim... Lan ben nasıl öldüm amına koyayım?
Çıktı git.
Orospu ilk ben açacağım. İnleme lan. Govat. Şaka yaptım. Govat değilsin. Gavatsın. Nasıl öldü?
Sen ne fahişe bir insansın. Kova teyze gayet bir hakaret içinde amına koyayım.
<laughs>
Kevaşe.
Oh! Amına kodum bunu.
Oh.
Lan ben nereye attım? Ananı sikeyim, Kürdistan'a attım. Nerede o? Kanka yapma daha şunu. Nerede o?
Mal.
O eşek ne? O Bolivya eşeği nerede? Amına kodumun adamı.
<laughs> Oho!
Ka- kaza kurşununa git. Özür dilerim. İntikamını alacağım.
Adamı sen öldürdün yarrağımın kafatası.
Seni öldürmek için öldü. Göt. Oğlum benim şey çok geç geliyor amına koyayım.
Lan salak hepimiz öyle geliyor. Eşek.
Lan bana, bana bir daha eşek dersen.
Eşek. Eşek. Bolivya eşeği ne lan kahpe.
La orospu. Ne diyorsun? Benim kılıcım nerede ama? Oğlum benim şeyim nerede ya, mızrağım? Ya burada mı? Niye gelmiyor abi bana?
Salak büyük ihtimal şey yapmış, düşürmüş.
Ananı s-
Siktir git amına koydum seni.
Bana mızrak atabilecek bir delikanlı var mı? Yok değil mi? Ben kendi mızrağımı kendim alırım. Sen orospusun. Sen başka bir şey değilsin. Nerede o? O doğacak o. O kahvenin en iyi doğ.
Ana.
<laughs> Şaka lan şaka orospu. Gel. Öyle bir şey der misin? Bu beni öldürecek ama bu bana kinlendi. Gel senin amına koyacağım. Nerede o?
Bir kere sikebilir miyim abi? Ya!
Benim şeyim nerede ya? Mızrakım. Beyler kötü haberim var. Ha mızrak buradaymış. Aynı anda ben nasıl öldürdüm seni amına koyayım.
Ne bileyim amına koyayım. Oğlum burası Minecraft. Kapımın önünde.
Nerede o? Oğlum ben sana atmıyorum bilerek bak. Gel tamam herkes tek mi? Amına koyayım.
Götü yemiyor ya amına koyduğum.
Anasını bile sikerim de uzaktan eğimle. Bak duy.
<laughs> What?
Bak arkadan vurdu. Gelsin paralar.
<laughs> Ya şu Bolivya eşeğini bir öldürsen. <laughs> Bolivya eşeği.
Amına koyup Prefire'a kafa attım. Ben de böyle delikanlı bir adamım.
Profire'ını amına soktum pardon.
Gelme. Amına koyarım gelme.
Oğlum sen spam kill'i yapıyorsun ha Ruto.
Oğlum harbi.
Bir saniye bir şey deneyeceğim bakalım olacak mı?
Siktir git. Aa nasıl?
Bunda girdap yokmuş.
Sen denizden kafanı çıkarsana bir götün yiyorsa.
Şunları kopyalayayım da amına koyayım. Ya sen de eşek sıpası bir insansın.
Sen ne eşşoğlu eşek bir adamsın.
Eşşoğlu eşek.
Ya bak kanka ikiniz bana oynuyorsunuz sikerim. Pardon.
Ya eşek bir dur doğayım ya. Amına. Oğlum adamı sik.
What the... Ya bak siker bak. Bana kötü kelimeler kullandırtmayın ha.
Bir saniye bir dakika.
Başla.
Bir dakika. Aynen bir dakika. Bir saniye abi. Yatak. Şu, yat şu yatağı kırmayın abi.
Nasıl?
Ha.
Abi benim şeylerim gitmiyor bak. Oğlum benim uçan kaçan şeyim nerede? Dur abi dur abi. Vurma sana amın abi senin gibi abinin am.
Elime fişek aldım. Amına. Hop spawn camp yok.
Ne alayım ben, beni, beni, beni vurmayın.
Sen ne yapıyorsun? Eşek.
Amına koydukları beni vurmayın. Tamam şimdi saldırabilirsiniz.
Sen mi seçeceksin lan ne zaman saldıracağımızı? Keva işi. Ya amına koyayım fake attı ya. Ya sen ne eşek bir adamsın ya.
Nasıl?
Bir saniye abi.
Bak sen ibnelik yapıyorsun. Orospu. Nasıl boynum kopmuyor lan? Oh! Orospi. Bak kanka bunda hile var ya.
Aynen kanka.
Oğlum işlemiyor amına koyayım. Sen de işlemiyor. Ha orospu.
Sen orospu sikicisin.
Ya bak benim yanıma tepeleniyor amına koyayım. Kanka bu ayıp amına koyayım. Çok büyük ayıp. Siktir git.
Sikerim.
Amını siktim, kanadını sikerim sen.
Am. Ahmet'in minik beyni yanlış bir karar vermişti.
Çık lan dışarı. Ana kodumun adam.
Çıktım.
Gel gel içeri girsene kapıdan. Gir lan gir içeri gir. Ama bu ayıp. Ters atıyor. Orospu çocuğum sizlere gelmiyor kanka o şey ya. Oğlum benim şeyim nerede ya? Bir saniye vurmayın arkadaşlar, benim şeyim yok. Onu alayım.
Bir saniye, benim de yok, bir saniye.
Tamam git al abi. Orospi. Koydum abi.
Ya ben orada senin evini savunuyorum, namusunu savunuyorum, göt deliğini savunuyorum, sen bana yaptın abi.
Nasıl savaşıyorlar nasıl? Ah!
Hadi. Ya sikerim bak, spam kamp yapma. Bir saniye. Elimde mızrak yok.
Nasıl yok?
Bunun götünü deldiren. Hadi sık, hadi sık bana.
Oğlum sen, sen harbi gavat bir insansın ha, haberin olsun. Ben önceden uyarayım da yani.
<laughs> Suratına bak, yemek yiyorum. Çık şuradan mal.
Oros.
Çık şuradan mal.
Oğlum senin amına senin gibi tilkiyi sikeyim, tamam mı? Bir saniye şeyim yok abi. Mızrağım yok.
Çık hadi, hadi çık.
<laughs> Oğlum benim mızrağım nerede?
Çık şuradan mal.
Oğlum sen amını siken mızrağı olmayan adama vurmak gavatlık.
Yukarıda bak senin mızrak.
Nasıl?
Orada.
Yalancıyı sikiyorlar ama haberin olsun. Hani yukarıdaydı? Gavat demezler mi adama? Geldi tamam.
<laughs> Bırakın Rutes'in arkasından bir koşuşum var. Ya sen ne kadar push bir insansın ya. Ya anasını mı ne yaptın lan sen orada?
Tamam. Senin amını sikeyim ben. Bir de yatakta vuruyor. <laughs> Amına koy. Bekle şey. Şeyim yok. Şeyim arkadaş.
Çık şuradan mal.
Mızrağım yok. En yordamını
Ya sikeyim senin menzilini. Ya oğlum vallahi imkansız ya.
Oğlum benim şeyim nerede?
Oo amına koyayım. Her şey bu, buna iyi amına. Oğlum işlemiyor ki buna.
Yakından vurup böyle vuruyorsun ya ben nişan aldıktan sonra. O kadar tilt oluyorum ki. O kadar tilt oluyorum ki sana. Ya sen harbiden bak korkak bir adamsın ya.
Oğlum yaratıcı hala yaratıcı modda bak bak.
Kim?
Ben. <laughs> Ben diyoruz Rutes. Ne yapıyorsun?
Benim şeyim yok abi, yanlışlıkla öldürdüm. Tamam. Benim şeyim nerede?
Amcık. Gel atayım gel.
Ver.
Al.
Abi çık dışarı, çık savaşacak. Burada mı savaşacak? Hep sen mi yapacaksın?
Bulduğu yerden ben vuramıyorum insanları menzil.
Vurma. Ya kahvesin var ya. Oros. Bıy. Bıy. Komutanım gelme. Amına kodumun adamı.
Niye?
Götün yasa çık lan dışarı.
Dışarıdan zaten götü sik.
Amcık hocam. Ya ben sikerim böyle menzili, elim yoruldu zaten, ben çıkıyorum.